Yavrum ye şunu ye, yalvarıyorum ye şunu. Bak kan olur, zihnin açılır. Ye şunu. Ha zemzemli atletini giydi mi? Tamam hadi. Oh tamam. Bunu da ye.
Ya anne tamam bir sakin olun ya. Tamam sınava gireceğim. Yarın sınav var biliyorum. Sınava hazırım. Ve hiç stresim yok.
Lan senin babanın yatı mı var, katı mı var ya? Biraz stres yapsana. Niye böyle rahatsın sen? Yok ya, bu kazanamayacak. Gevşek bu.
Ya ne?
Çok pardon. Şimdi annenin telaşı, olayı, e, stresi çok yansıdı bize.
Evet.
Atlet konusunda aldı, taşıdı buraya. E, baba da gergin. Yok yat yok, kat yok. O bahsettiğim baba sensin yani. Hı hı. Daha bir tepkili olabilirsin çünkü. Oğlana sinir oluyorsun bu duruma.
Gerçekten sinir oluyorum.
<laughs> Sınav bir de yarın sabah yani artık kalmamış vakit.
Ya ve benim gerçekten hiç stresim yok.
Lan senin babanın yatı mı var, katı mı var ya? Allah Allah! Oğlum biraz stres yapsana, bu ne rahatlıktır. Bak yarın sınav var. Ya yok, yok bu kazanamayacak. Gevşek bu.
Allah Allah Mesut sakin ol. Sen niye çocuğun sen şey yapıyorsun? Tamam yavrum hiç merak etme. Evet stres yapacak hiçbir şey yok. Her şey kafanda, her şey çok ama şundan azıcık ye. Ay şundan azıcık ye. Ama bundan.
Anne bu ne? Anne bu ne ya?
Okunmuş pirinç.
Ya anneciğim en azından şunu bir haşlasaydın bu böyle yenir mi ya?
Lan çemkirme anana.
Ya çemkirmiyorum.
Allah Allah. Sınav kağıdın hazır değil mi?
Ya hazır ya.
Ver.
Ya baba her şeyim hazır burada. Ne var yani bu kadar? Al, al kalem.
Hani, hani hazır?
İşte burada bak kapı gibi.
Bak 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 şunun tipine bak ya.
Ne var tipinde be?
Yemin ediyorum Interpol'ün aradığı kaçakçı gibi. Bak şunun tipine bak. Ya gözetmen olsam ben bunu sınava almam ki.
Ya baba lütfen ya. Yarın hayatımın sınavına gireceğim. Ya. Bir sakin ol, insan bir destek olur. Sen benim babamsın.
Lan yüzüme vurma. Sinem bu çocuk bana baba deyince sana bir şey söyleyeyim mi? Sanki tesisatçı bana diyor ki abi evin bütün tesisatını değiştirmemiz lazım. O kadar hüzünleniyorum yani.
Abartma Mesut.
Hayret bir şey ya.
Yok tamam.
Yarın sınav var.
Tamam yok bir şey.
İnsan bir işe yapar ya.
Şundan ye azıcık.
Ah! Anneanne ne oluyor? Anne ne bu ya?
Ne, ne ya, ne ne yavrum? Okuyor anneannen seni, okuyor, üflüyor. Tamam.
Ah! Ya ne ya? Şimdi babam da mı okuyor?
Yok. Aylık masrafın geldi aklıma da ondan tükürdüm. Ya kızım siz de bırakın şu işleri Allah aşkına. Buna hatim indirsen olmaz. Gevşek bu.
Ay, hay sen bak bana bak. Mesut senin tayinini kanepeye çıkarım ha bu gece. Sen fazla oldun ha artık. Çocuğun yanına tamam. Yavrum şunu da şey koy. Koyalım kutunun içine koy.
Benim silgim var anne, sağ ol.
Yavrum bu başka silgi bu. Bu umre silgisi. Al bunu, al bununla. Ha, al onu.
Aa dur şeyler geldi gel. Burcular gel. Onlarda da en az beş yüz kulhu vardı. Onlar da onu getirse oradan onu tamam. Yavrum dur sen şunları ye ama.
Ya anne lütfen.
Ye yavrum şunu. Ha tamam onu ye.
Ya ya hayret bir şey ya.
Ben şimdi oradan da onu ye. Aç geldi.
Hı hı. Aha. Ayşen'den mesaj. Ee, yarın sınavda başarılar. Öpüyorum. Hı. Ben de seni öpüyor, öpüyorum. Öptüm. Öpeceğim. Seni ben öpeceğim, öpeceğim ben.
Ya yarın sınavım var. Car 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 mesajlaşıyorsun. Kaldır şu telefonu, kaldır.
Ya ama...
Yine beraberiz.
Vay, vay, vay! Deli fişek dayısının aslanı! Nasıl? Hazırsın değil mi sınava?
Hazırım dayı, hazırım.
Çok güzel, çok güzel. İşte nasıl?
Gerçekten her türlü sınava hazırım. Ben de İbrahim gibi bu sınavı kazanacağım.
Sanmam. Bu sene soruları TÜBİTAK hazırlıyormuş. Epey kazık olacak diyorlar. Biraz zor kazanırsın.
Hadi ya.
İbrahim, çocuğum biz buraya moral vermeye geldik. Sen niye uzatıyorsun konuyu ya? Bak düreceğim iplerini, sus!
Ay Burcu tamam bağırma canım çocuğa.
Ama yani.
O, ha, bağırma canım. Aa, şimdi o kuzenine moral veriyor çünkü o üniversiteyi kazandı ya. Aferin yavrum hiç telaş edecek bir şey yok. Her şey aklınıza. O kavanozu açık daha ye.
Ya tamam yemiyorum anne lütfen ya.
Çift senelerde zor soruyorlar. Bu sene de iki bin on altı. Epey kazık olacak. Toplasan üç kişi falan kazanır sınavı yani. He, adımın İbrahim olduğu gibi de eminim buna.
Evet, adı İbrahim. on sekiz yaşında. Arkadaşlar ona daha iyi diyor. Ben kısaca gerizekalı diyorum. Konuşma lan idiot.
Yahu bağırma çocuğa Fikri, Allah Allah. İbrahim beş tane Mustafa'ya bedel.
Ya.
Tabii bundan beş tane Mustafa, on kilo da antikrot çıkar. Evet. Sen bakma bu çamaşır teknesine, boş ver sen onu.
Sağ ol dayıcım.
Biz sana moral vermeye geldik.
Sağ ol, çok teşekkür ederim dayıcım benim.
Ne dayısı lan?
Ha?
Ben senin arkadaşınım.
Ha.
Arkadaşınım, dayın değilim ben senin. Ne zaman bir şeye ihtiyacın olur bana söyleyeceksin.
Sağ ol dayıcım, sağ ol. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Çok teşekkür ederim.
Emin misin?
Eminim vallahi bir şey.
Vardır, vardır. Hadi söyle, söyle, vardır, vardır.
Yok gerçekten. Ya ben sınav, sınavdan sonra Ayşen'le buluşacağım da bir yüz lira ateşlesene be.
Söyle. Yüz lira mı? Yürü lan. Ne ona ağız malzemeler he? Ben senin arkadaşın mıyım lan? Dayınım lan ben senin, terbiyesiz. Pis işlerine bulaştırıyor ya. Bu gevşek ya.
E ben size söylüyorum. Şeytan bunu görse evlat diye bağrına basar. Bizdeki de umut işte, umut.
Aa, dört yüz kuhu daha geldi.
Ha?
Hayırlı uğurlu olsun kullanıldı. Kız kaldı beş yüz kuhu ya.
Ay inşallah yarına kadar tamamlıyoruz kurguları inşallah. Aa dur şey Hamza Efendi geldi ben çağırmıştım.
Prizmanın hacmini biliyor musun?
Prizmanın hacmi mi?
Hı.
Ee, prizmanın hacmi şey ya. E, oğlum çıkmaz o sınavda lan.
Ee, çıkmaz. İki senedir çıkmıyor. Bu sene kesin çıkacak diyor uzmanlar. Taban alanı çarpı yükseklik unutma.
Kesin çıkacak mı? Taban alanı çarpı pi h kare kare.
Pi r kare h. Ha, silindirin hacmi.
Pi kaç ne?
Pi r kare o.
Pi alanı r kare pi.
Pi'yi de üç virgül on dört almayı unutma bir zahmet.
Üç, dört, bir, bir. Ya bir gitme kafamı karıştırdın sen de ya.
Gel geç. Geç gel.
Mustafa, Allah zihin açıklığı versin yeğenim.
Ee, sağ ol Hamza abi, hoş geldin.
Evladım, önce sayısaldan başla. Bilemediklerin olursa sonra borçlarına dönersin.
Ya Hamza abi sen bana sınavla ilgili ne akıl veriyorsun? Sen ilkokulu bile bitirmedin ya.
Aa, sen sus bakayım, ben özellikle çağırdım. Önce bir dinle bakayım bir.
X'e değer ver Mustafa.
Evet.
X'e kıymet ver çocuğum. X'in oradan aşağı bir tek üçgene dikme indiğin zaman orada paralel kenarlar var. Onu gördün mü aç ortaya, yapıştır ortaya.
Bak zehir gibi ha.
Maşallah.
Zehir gibi.
Maşallah. Ya sen bunları nereden öğrendin Hamza abi?
Üç tane çocuk okuttum. Altı farklı eğitim sistemi, otuz sekiz öğretmen, yüz yirmi deneme sınavı, yetmiş iki bin yaprak test gördüm ben Mustafa. Sınavın şifresini çözdüm Mustafa. Şşş, kimse bilmiyor.
Peki.
Şimdi seni deneyeceğim. Kalk ayağa.
Kalkayım mı?
Sana birkaç tane soru soracağım Mustafa.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hasan iki Salak Osman dört.
Ya biliyordum ben bunu. E, sülfürik asit.
Bravo, çok basitti bu. Sıradaki. Cumhur haksız cağlayanı patlatır avcuna.
E, soy, mate, soy metaller bunlar.
Güzel, bu da güzel.
Evet.
Fıstıkçı şahapı biliyor musun?
Ha, fıstıkçı şahap, sert sessizler. F T... E...
Lan o değil, bizim köşedeki fıstıkçı şahapı diyorum. Onu bilmiyor musun fıstıkçı? Diyorum ki sınava giderken oradan fıstık neyim al, kafanı açar yeğenim. Tamam mı? Mustafa unutma bunları. Bana da yüz lira borcu var, söyle versin onu.
E, tamam Hamza abi.
Unutma.
Tamam.
Fıstıkçı şahap. Yedin mi lan ekmekleri İbrahim? He? Fıstıkçı şahap.
Tamam.
Unutma sakın.
Tamam.
Tamam sağ olun. Sağ olun. Niye yiyorsun ekmekleri? Niye yiyorsun ama?
Oğlum yeme ya.
Başka dairenin ekmeği.
Diyette değil misin sen?
Yavrum.
Yemedim ki.
Yavrum.
Deli edecek beni ya.
Mustafa yesene şundan azıcık kavuk. Kan olur diyorum beynine.
Ya yemeyeceğim anne, artık midem bulanıyor ya, sağ olun.
Ye. Ye.
Ya zorlamayın çocuğu, yemek istemiyor ya.
Aa sen ne karışıyorsun ya şimdi başkasının şeyine? Hiç. Bak nerede o çanta? Ha? Ben ona şimdi akşamdan defne yaprağıyla salyangoz sümüğünü ezdim. Oh, Onu sirkeyle karıştırdım ve...
Olmaz olma. Daha enteresan bir şey olmalı ya. Daha büyülü bir şey olması lazım.
Daha ne enteresan sana.
<laughs> Oğlum sen de yeme bir yeme ya. Sahneye bir şey geldi mi yeme.
Yemiyordum, bir şey düşünüyorum.
<laughs> Pardon, affedersin. O daha enteresan bir karışım olsun.
Hayır.
Evet.
Aa, lütfen sen karışma. Ben şimdi onu akşamdan idrarımı...
Ama bir dinle ne yapmışsın? Hayda.
Evet yani daha bitirmedi.
Ben, hayır idrarını yaptıktan sonra bunu hazırlıyorsun.
Ne işi ya ama?
Hiç sen öyle bir şey olabilir mi? Saçmalamayın lütfen. Yaptıktan sonra bunun şeyi o çünkü. Belleğin açık olacak. İçine ben bunu chia tohumuyla Tabii ki. Ondan sonra sümüklü böcek sümüğünü sıkıp koydum, sirkeli suda beklettim. Üstüne akşamdan beklettiğim fasulyeleri de ekledim. Oh. Bunlar hepsi senin zihnini açacak.
Hah.
Tabii oğlum, sen yengene güven.
Yok yenge ben sağ ol ben.
Burcu, olmayan zihin açılmaz ki. Ne gereği var?
Ya siz bir karışmayın, bunu içsin bu çocuk, nazar var. Bunda çıkacak bu nazar. Bak sen bir aç.
Ya yenge lütfen ısrar, ya ısrar etmeyin.
Ya sen.
Ya içmek istemiyor çocuk ya.
Benden gitti.
Zorlama ya.
Aynen ya dayı ya, adamsın dayım ya.
Ne dayısı oğlum, ben senin arkadaşınım ya. Ya bir şeye ihtiyacın olur, sıkılırsın, söyleyemezsin. Dayıcın burada.
Yok.
Ben kankayım, söyle bakalım bir şey.
Yok gerçekten bir şey ihtiyacım yok ya.
Ya söyle sen ya. Ya söyle, sınavın var oğlum ya, söyle sen ya.
Ya ben haftaya şu kızı yemeğe götürecektim de araba lazım be. Bana ver.
Ne arabası lan? Ne arabası? Bu ne çıldırmış, ardamarı çatlamış bunun ya. Dayınım lan ben senin. Araba diyor.
Bilmiyorum ki ya. Allah Allah. Gevşek bu ya.
Ay Mesut ne biçim konuşuyorsun ya? Çocuğu strese sen sokacaksın şimdi ama yeter artık yani.
Hangi kaynaklardan çalıştın?
Ya hangi kaynaklardan çalışacağım? Dershane ne verdiyse o kaynaklardan çalıştım.
Salak!
Ya ne kişi milleti şey yapıyorsun?
Salak! Cevapçık yayınlarından çalışacaktın. Cevapçık yayınlarına en az yirmi soru bu sene garanti benzer çıkıyor.
Vallahi mı?
Tabii canım, sen kesin çakılırsın. Bence girme sınava. Senin kaynağın berbat.
Yok yok. Onun kaynağı sağlam da fabrikası bozuk.
Ha sen bana mı laf çakıyorsun orada? Mesut beni konuşturma.
Allah Allah. Tamam canım sizde.
Beni konuşturma Mesut.
Tamam.
Fa- Tamam neyse ben sana sonradan özelden anlatırım.
Tamam canım size şey anlatırsın. Sen de İbrahim yani çocuğun üzerine gidiyorsun, moralini bozuyorsun çocuğun ya.
Salak.
Ya sen niye fişfikliyorsun çocuğu ya? He? Niye fişfikliyorsun? Onun kaynağa mı ihtiyacı var? Dayısı burada. Kaynağa mı ihtiyacı var Mustafa?
Yok yok benim gerçekten benim hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Vallahi.
Vallahi yok dayıcığım, çok teşekkür ederim.
Vallahi sen çekiniyorsun sanki, söyleme.
Vallahi ya ama sürekli ters tepiyor, ben istemiyorum.
Ya söyle. Ya söyle Mustafa.
Ya dayı bırak.
Senin bir şeye ihtiyacın var.
Dayı yok yok.
Söyle sen, söyle.
Ah! Ah! Kolum çıktı dayı. Dayı kolum çıktı, bırak be. Ah! Vallahi kolum çıktı.
Ne?
Aa, anne ben yarın sınava nasıl gireceğim ya?
Ulan ne yaygara yapıyorsun lan? Kol kırılır, yen içinde kalır oğlum.
Ay saçmalama dur. Bak çıktı mı kolu gerçekten?
Dur ya dur. Dur bakayım deneriz buluruz. Al bakayım onu yerden.
Ah! Ah!
Aa!
Aman.
Aa bakalım.
Bir şey olmaz buna ya. Sünnet olurken de ölü taklidi yapmıştı bu.
Ya.
Ay yok ayol, çıkmamıştır, olabilir mi öyle bir şey ya? Çıksa şu an burada ağrıdan duramaz. Nazardır o.
Ya zaten yerimde duramıyorum. Ne nazarı ya? Kolum çıktı benim. Ben yarısına nasıl gireceğim?
Ulan biz sana destek olsun diye şey ettik. Senin de hemen kolun çıkıyor. Vitaminsiz misin lan sen?
Tamam gel gel. Gel takayım kolunu.
Baba çok acıyor ya.
Gel.
Tamam sen enişte şey yap, ben...
Fikri şunu tut. Şu tarafı tut sen.
Çekin beni.
Ah! Ah! O da çıktı.
Ay dur.
Anam iki kolum birden çıktı.
Al.
Ah! Ah!
Ay yok artık.
Ne?
Ya iyilik de yaramıyor. Bak hemen şımardı.
Çocuğun kolu gitti mi?
Ya iki kolum birden çıktı. Ben yarısına ama nasıl gideceğim ya?
Ha getir bak şey geldi.
Ya bu da hala tükürüyor ya. Ne oluyor?
Eksik saymışım, şimdi tamamladım çocuğum. Şimdi kurşun dökeceğiz. Tutun bakayım şunu.
Ya ne kurşunu? Beni bir hastaneye götürün, bir, bir şey yapın.
Çocuk sen konuşma.
Ya! Ah!
Hadi.
Konuşma çocuk. Kurşun dökeceğim.
Aç, yavaş.
Nazarı çıkaracağım şimdi.
Tamam,
Haydi bakalım.
Yavrum sen merak etme, şimdi halledecek anneanne. Nazardır o. Dur. Hadi. Hadi. Çak!
Ha? Çıktı bak nasıl nazar çıkıyor.
Hem de nasıl nazar çıktı. Bakayım şimdi kurşun delik deşik olmuştur vallahi.
Hadi bak.
Kız kurşun yok.
Aa.
Kurşun nerede? Vallahi da yok kurşun.
Nerede kurşun?
Kafama sıktınız lan kurşunu.
Tevekeli ondan diyorlarmış kurşun adres sormuyor diye.
Bak on altı tane kuru fasulye içinden tezgahta duruyordu. Bir an göz göze geldik dedim abu. <laughs> Aa, bunu istiyorum. Tezgahtar döndü dedi abi abi. Ya dedi sen nasıl o kadar fasulyenin içinden bir bakışta ispir olanını anladın? Ondan sonra da dedi ki abi sen gurme misin?
Ya baba hayatımda senin kadar atanı görmedim ya. <laughs> Yok baba ya.
Ben o gece bunun yarım olacağını anlamıştım.
Şaka yapıyor bir de ya.